Gündem Politika'dan merhaba. Bugün konuğum Hakkı Özdal. Hakkı, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün asgari ücret konuşacağız. Aslında ülkenin temel gündemi, sokağında, siyasetinde bu aralar çok konuşulan gündemi. Bugün hem ekonomi, asgari ücret ve bunun siyasete yansımalarını sevgili Hakkı Özdal'la birlikte yorumlamaya çalışacağız. Hakkı, aslında resmi olmayan verilere göre çalışan nüfusun %50'si, 60'ına yakın kesimi asgari ücretle çalışıyor. Tabii diğer ücretlerin belirlenmesinde de asgari ücret baz alınıyor. Ve aslında ekonominin son hali, durumu, kriz ortamı, belirsizliği, çarşı pazarın hali ve hep söylenilen bir kara kış gelen kış aylarıyla birlikte aslında son dönemdeki asgari ücret tartışmalarına göre daha önemli bir noktada ve daha kritik bir dönemde bu görüşmeler yakında başlayacak. Buradan başlayalım yorumlamaya, sonra başlık başlık devam edebiliriz.
Erdi, yayından önce de konuştuk seninle. Hani özel bir durum var asgari ücret üzerindeki tartışmalarda, bu seneye dair özel bir durum var. Geçmişte hani birkaç tarihsel dönemeçte de ücret artışlarında hem sermayenin hem devletin hani şeklen çok bonkör davranıyormuş gibi göründüğü anlar oluştu. Onlardan da bahsederiz ama şimdi bu sene itibariyle, bu yılın sonu itibariyle işte 4.000 liralar, %25'ler, %30'lar havada uçuşuyor. Ben birkaç örneği sıralamak istiyorum. İTO, İstanbul Ticaret Odası, yani sermaye kesimlerinin, farklı sermaye çevrelerini temsil eden örgütlerin temsilcilerinin asgari ücretle ilgili beyanatlarının bir kısaca hatırlayıp bunlar üzerinden toplam bir desen çıkartmaya çalışalım. İTO Başkanı Şekip Avdagiç, İTO İstanbul Ticaret Odası İstanbul'da daha çok ihracata dönük faaliyette bulunan orta ve görece büyük işletmeleri temsil eden bir ticaret odası. Sermayenin aslında hatır sayılır bir kesimini temsil ediyor. Şöyle bir şey söylüyor: enflasyondan fazla zam yapılsın asgari ücrete, enflasyon oranındaki zammı işveren karşılasın, sermaye sınıfı karşılasın. Kalanını devlet vergi, asgari ücretteki vergiyi azaltarak ya da kaldırarak sübvanse etsin diyor. MÜSİAD neredeyse bununla birebir örtüşen bir açıklama yapıyor. MÜSİAD Başkanı Mahmut Asmalı, enflasyon üzerinde asgari ücret zammı olmalıdır. Enflasyon kısmını işveren karşılasın, üstünü devlet vergiden kaçınarak teşvik etsin diyor, vergi indirimi olsun diyor. TÜSİAD, büyük sermayenin en büyük unsurlarının örgütü. Onlar da en az %25'lik bir zam beklediklerini söylüyorlar. TÜSİAD hep diplomasiyi daha ince yapmaya çalışıyor. Beklediklerini söyledikleri şey, tahmin diye söyledikleri şey temennileri aslında. En az %25. 2800 lira olduğu düşünülürse 3500 lira ve üstü demiş oluyor TÜSİAD'da. Son olarak TİSK'te, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nda refah seviyesini arttıracak bir zam öneriyor. AKP'li çeşitli siyasetçiler de işte Grup Başkan Vekili Cahit Özkan, Genel Başkan Yardımcısı Ankara Belediye Başkanı adayı kaybeden Özhaseki de 4.000 lirayı neredeyse telaffuz ederek mevcut ücretlerin, sadece asgari ücreti de kastetmeden mevcut ücretlerin yetersiz olduğunu söyleyerek büyük bir zam beklentisi, algısı oluşturdular.
Özsözek.
Şimdi bu oluşmuş durumda. Yani 4.000 lira civarında bir asgari ücret telaffuz edildi. Dolayısıyla asgari ücretle geçinenler ya da ücreti asgari ücrete endeksli olanlar. Söylediğin gibi asgari ücret bizde bir temel ücret neredeyse. Yani toplumun çok geniş bir kesiminde çalışan sınıflarda böyle bir beklenti oluşmuş durumda. Peki bu ne oluyor da hem sermaye hem de onu siyaseten temsil etmeye çalışan iktidar partisi AKP işçi ücretleri üzerinde böylesine bonkörmüş gibi görünen bir pozisyon alıyorlar. Türkiye çok ciddi bir enflasyon yükü altında. Para politikasını da bu enflasyonu önleyebilecek şekilde sürdüremiyor iktidar. Çünkü iktidara bağımlı, iktidarın asıl sınıf tabanını oluşturan sermaye çevrelerinin düşük faize, düşük faizle fonlanmaya, kamu kaynaklarından fonlanmaya ihtiyacı var. Bunu sürdürebilmek için faizleri düşürüyorlar. Faizleri düşürdükçe de bir kur ve enflasyon atağıyla karşı karşıya kalıyorlar. Bu durum asgari ücrete ve asgari ücret üzerinden çalışan sınıflara bir miktar refah kazandırma gayreti öncelikle siyasal bir amaç taşıyor hükümetteki parti için. Bunu sadece bir seçim alameti basitliğinde de almamak lazım. Bir hegemonya kriziyle karşı karşıyayken siyasal iktidar, toplumun daha geniş kesimleriyle temas edebilmek, yeniden barışçıl şekilde temas edebilmek için bir fırsat bu. Ucunda seçim de olabilir elbette. İkinci olarak sermayenin bazı kesimlerinin daha güçlü bir iç pazara ihtiyacı var. Yani bir yaygın meta üretimi devam ediyor ama bunu satın alma gücü geriledikçe toplumda onu satın alacak insanların sayısı azalıyor. Temel ihtiyaç maddelerine bile insanların erişimi azaldıkça, harcamalar sadece gıdaya neredeyse odaklandıkça aslında bu kapitalizmin toplam üretim, meta üretimi şeyine, formasyonuna da uymayan sonuçlar üretiyor. Aslında bir paradoksa, bir çıkmaza girmiş durumda. Çünkü biliyoruz ki ücret artışları sermaye vergilendirilerek değil, kamu kaynakları kullanılarak, daha fazla borçlanılarak finans kapitale fonlandığında bu ücret artışları enflasyonun da daha fazla artmasına neden olacak ve Türkiye bu döngüye bir kez daha 1990'ların başında ve 1990'ların ortasında iki kez girdiği bu döngüye bir kez daha girecek gibi görünüyor. Biraz uzattım ama girizgahımız bu olsun.
Yok, yani şuradan devam edebiliriz Hakkı aslında. Şimdi az önce bahsettim, patron örgütlerinin açıklamalarından bahsettim. Şöyle çünkü yani bir refah kelimesi ortalıkta dolaşıyor.
Hı hı.
Yani refah kimine göre işte o akşam yemek istediği bir yemek ya da yiyeceği bir şey.
Evet.
Ama bir taraf için de servetlerine daha servet katma anlamına geliyor.
Evet.
Şimdi buraya baktığımız zaman şimdi bu açıklamaları yapan örgütler, buradaki şirketler, yani son 2 yılda, yani özellikle işte bu pandemi döneminden tırnak içinde şikayet eden, yani iş yapılamaz, işte kar konusunda şeyler var, sorunlar olduğunu iddia ediyorlar ama baktığımız zaman bunlar karlarına kar katan %60'lar, 70'lere varan bir şey var. Yani bu refah algısı, yani bu patronların bu aslında ikiyüzlü açıklamaları ya da bir şey veriyormuş gibi şey yapıp biraz devlete de seslenen, biraz buraları açabiliriz istersen.
Evet, aslında hani hem para politikası <clears throat> üzerinde hani faiz, enflasyon ve kurla daha çok tartıştığımız hükümetin para politikası üzerinde hem de bu ücret, asgari ücret ve onun nasıl fonlanacağı tartışması üzerinde çok net bir sınıf mücadelesi, sınıf savaşı yaşanıyor. Şöyle söylenebilir, mesela buna benzer bir dönemi 1990 yılında yaşadık. 1989'da kamu işçileri, kamuda örgütlü işçi sınıfı yaygın direnişlere geçti. 8 yıllık Özal ANAP ve 12 Eylül iktidarının yüksek enflasyonu altında ezilmiş bir topluluk. Şimdi o dönemin mesela 80'li yıllarda çekilen filmlerde şöyle şeyler vardır. İşte Şener Şen, Kemal Sunal falan başrollerde oynarlar. Memurdurlar ya da işçidirler, hani küçük ücretlidirler, ek iş yaparlar. İşte pazarda limon satarlar, hatta kendilerini gizlemek isterler falan. O aynı zamanda hani sosyal olarak da kaçınılan bir şeydir ama ek iş yapmak zorunda kalırlar. Şimdi onun o anlatılan toplumsal tipin iktisadi bir karşılığı vardı. Ücretler o kadar gerilemişti ki insanlar ikinci bir iş yaparak o kayıpları telafi etmek zorunda bile kaldılar. 1989 yılı buna sınıfın itiraz ettiği ve direnişe geçtiği, ücret artışı, başta ücret artışı olmak üzere çeşitli taleplerle direnişe geçtiği bir yıl oldu. Özal yaklaşık 6 ay görmezden geldi. Müzakere bile etmedi işçi sınıfının temsilcileriyle. Fakat 6 ay sonra hem kendisi siyaseten hem de sermayenin baskısıyla Türkiye tarihinde görülmemiş bir zam yapmak durumunda kaldı ücretlere. 89 şu açıdan önemlidir. 89'un Mart'ında yanlış hatırlamıyorsam 26 Mart günü bir yerel seçim yapılır. Belediye seçimleri. Ve o belediye seçimlerinde İstanbul'u, Ankara'yı SHP o zamanki adıyla Sosyal Demokrat Halkçı Parti kazanır. Aslında ANAP iktidarının politik olarak sona ermekte olduğuna dair çok net bir işaret 89 baharında çıkmıştır. Üstüne bir de işçilerin eylemleri gelince orada bir çözülme hali başlar. Bugünkü durumu elbette tarih tekerrür etmiyor. Fakat bugünkü durumu olgusal olarak 89'daki bu duruma benzetebiliriz.
O sınıf savaşında sermaye bile, sermaye sınıfı kendi uzun vadeli çıkarını ücretlerin geçici olarak arttırılmasında, sonra enflasyonla o artışların geri alınmasında gördü. Zaten 90'daki yaygın ücret artışları çalışan kesimlerin tümüne sirayet etti. Tüm ücretler arttı. Fakat 5 Nisan 94'e gelindiğinde, yani sadece 4 yıl sonra Türkiye çok büyük bir ekonomik krizle, kamu maliyesinin bozulmasıyla büyük bir ekonomik krizle karşılaştı. Çok büyük bir yoksullaşma geldi peşinden. Çünkü o ücret artışını, o sahte refahı hani ANAP'ın iktidarı kaybetmemek için yola çıktığı ama buna rağmen 91'de iktidarı kaybettiği o sahte refah gayretinin sadece kamu maliyesiyle finanse edilmesi nedeniyle 94'te büyük bir krizle karşılaşıyor Türkiye. Sonra o kriz ücretleri düşürdükten sonra Erbakan iktidarı 96'da gerçekleşiyor. Aslında yine bir sınıf savaşı var. İslamcılarla laikler arasındaymış gibi görünen bir gerilim var ama orada da Erdoğan'ın temsil ettiği çıkar ve sermaye çevrelerinin ekonomiye bakışıyla aslında büyük sermayenin, yine TÜSİAD başta olmak üzere büyük sermayenin iktisadi beklentilerinin bir gerilimi var. Mesela Erbakan bunun içinden çıkmak için Haziran 1996'da kuruyor hükümeti. Temmuz 1996'da ilk icraatı, hatta bu yayın için bu zamma bakarken videosunu bulup seyretmiş bulundum ben YouTube'da. Tansu Çiller'le birlikte hükümetin ilk icraatını açıklıyorlar. Kamuda çalışan tüm memurlara %50 zam ve tüm emeklilere, hem işçi hem memur emeklilerine zam yapıyor. Yani Erbakan aslında büyük bir siyasal krizle karşı karşıya kalacağının farkındayken bir zamla çalışan sınıfların rızasını kazanma gayretine giriyor. Fakat aynı şeyi yapıyor. Sermayeyi vergilendirerek değil, kamu maliyesini kullanarak, yani bütçeyi kullanarak, daha çok borçlanarak, devleti daha çok borçlandırarak finanse etmeye çalışıyor.
Daha çok borç.
Sonra Türkiye 99-2001 krizlerine gidecek ve Türkiye'nin neoliberal kapitalizmini daha köpek balığı gibi davranan, bu konularda daha cüretkar olan Adalet Kalkınma Partisi üstlenecek. Şimdi Türkiye iki kez daha önce siyaseten yaşadığı bir sürecin bir benzerini yaşayacak gibi görünüyor. Bu sahte refah dönemi enflasyonla çok kısa süre içinde geri alınacak bu ücret artışı dönemi iktidar, siyasal iktidar tarafından siyaseten istismar edilecektir. Belki de bir seçim sürecinin unsuru olarak kullanılacaktır. Sermaye açısından da geçici satın alma gücünün artışıyla belki bir miktar stok eritme, meta stoklarını eritmek gibi bir işe yarayacaktır. Fakat işçi sınıfının içinde Hem bu ücret artışını talep etmek, hatta onun daha fazlasını talep etmek, hem de o ücret artışının nasıl finanse edileceği, nasıl fonlanacağı konusunda da tartışmaya girmek lazım. Yani işçi sınıfı harçlık alır gibi ücret artışıyla yetinmemeli. Ücret artışının nasıl örgütleneceği, nasıl organize edileceği, kamu maliyesine nasıl yansıyacağı konusunu da gündeme getirerek, tartışarak mücadele etmeli diye düşünüyorum. Bunda da temel mesele mesela asgari ücretten vergi kaldırılsın tartışması sermayenin biraz daha vergiden muaf tutulması anlamına gelecek. Hani o vergi kaldırılsın, işçiye verilsin para deniyor. Ama o belki asgari ücret özelinde yine geçici öyle bir etkiye yol açsa bile sermayenin vergiden daha fazla kaçınması konusunda bir etkinlik olacak. İşçi sınıfının sanırım buna da direnç göstermesi gerekiyor.
Yani tabii bunun bir teknik bir mesele, işte 8-10 kişilik bir komisyonda toplanma şeyinden çıkıp biraz daha toplumsal bir aslında işçilerin mücadelesiyle bir hak alma şeyine de mücadelesine de dönmesi gerekiyor.
Evet.
Hakkı, teşekkür ederim. Biz tekrardan bu konuları konuşmaya devam edeceğiz.
Evet.
Tekrar bu ekranlarda olmaya devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Pazartesi tekrardan Gündem Politika ile karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.